Ve bizim çekyat şu anda hazır. 2 metre. Şu anda ikili koltuk gibi boyutlarında yaptırdık. Çünkü diğer kısmında saklama alanıyla beraber minder kullanacağız. Ürünü klasik bir kumaştan yaptırdık. Üzerine kendimiz başka bir örtü örtmeyi düşünüyoruz. Aslında keten kullanmak istedik ama sonra uzun vadeli düşündüğümüzde daha çabuk yıpranma ihtimali var. Otokoltuk kumaşları gibi değil. O yüzden belki üzerine farklı bir kılıf diktirebiliriz. Üzerine örtü yaptırabiliriz. O şekilde kullanmayı planlıyoruz.
Kendi toplar, kilitler. Nasıl bir tane şöyle. Aşağıda şöyle kilit sistemi var. Kalkma şansı yok artık. Burada kilidi tetikleyici mekanizma şudur. Bunu çektiğin zaman üst yatağa, alt yatağa kilitliyor ya, onu açtı bak şu anda. Sadece sen amortisörlere tetik vermen gerekiyor.
Yandan çekmeli.
Sadece bak. Şu an kilitledim o malzeme. Oynama şansı yok. Gökhan şunu bir alalım oraya. Bir yerinde bakalım.
Ha, açık mı koyacaksınız?
Su borusunu kaldırabilecek misin?
Gökhan biraz yanaşacağız. Yanaş.
Herkese merhaba.
Merhabalar.
Bugün biz Kemal abinin yanındayız. Çünkü daha öncesinde görüştüğümüz ve planladığımız çekyatımızı tamamladı. Onu almak için geldik. Çeşitli uygulamalar yaptılar ve birazcık bize bu çekyatı tanıtmasını istiyoruz Kemal abiden. Nasıl bir çekyat?
Aracımız minibüs tarzı araçlar için uygulanan çekyat koltuk. Aracımız hem bagaj kısmı oluyor hem oturma grubu olarak kullanabiliyorsunuz. Çalışma sistemleri bahsedelim biraz. Bagaj kısmı olarak 30 santime işte aracın ölçü mesafesine göre bagaj alanı çıkmaktadır. 2 mm et kalınlığında profil kullanılmakta malzeme olarak. Sünger 32 densite sertlikte süngerimiz vardır 10 santim yüksekliğinde ve oto kumaşıyla kaplanmakta ve bitirilmektedir. Şimdi biraz çalışmasından bahsedelim bunun. Bunun normal oturma tarzı. Şu an bir açılımını yapalım mekanik sistem olarak. Şu anda 2 metre boyunda 120 santim genişliğinde bir yatak oluyor karavanlar için.
Tabii şu kenarları da biz saklama alanı yapacağımız için Kemal abiden özel olarak böyle bir istekte bulunduk.
Evet, o da bize tasarımını yaptı, planlamasını yaptı.
Bu da bu şekilde bir, şunu da alabilir miyim Hakan Bey?
Biz geniş bir yatak alanı istedik, daha rahat alan olsun diye.
Şöyle bir yatış alanı çıkacak bunda.
Evet, bunun altı da yine erzak, herhangi bir şey koyabileceğimiz, evet, eşyalarımızı koyacağımız yer.
Bizim depo alanımız olacak.
Merkez kilidi boşaltıyoruz. Amortisörlere tetik verdiğine göre kendisi toplayıp makineyi kilitledikten sonra işlemi bitiriyor.
Evet. Biz seni hiç tanımıyorduk.
Buyur.
YouTube'da, Facebook'ta birkaç videonu gördük, öyle geldik.
Evet.
Ben çok araştırdım bu konuda. İki telli araştırdık, birçok yeri araştırdık ama içimize sinen bir çekyat koltuk çıkmamıştı ortaya. O yüzden hatta ben şey diyordum Merve'ye. Ya bunu biz kendimiz yaparız, sorun değil. Ben çekyat mekanizması alırım, tahtadan yaparım falan diyorduk. Hatta karar almıştık, sünger falan fiyatlarını biz çıkarmıştık.
Yani araştırma yaptınız.
Ondan sonra senin videonu gördüm. Senin videonu gördükten sonra dedik ki acaba biz mi yapsak Kemal Bey'le mi?
Evet.
Biz Kemal derken sizinle iletişime geçtik. Sonra siz de bize telefonda çok yardımcı oldunuz. Her konuda destek verdiniz.
Yani yapabildiğimiz
Evet, ekranı.
Canlı bağlantılara yaptı.
kadarıyla
Bize video konferans gösterdi.
Evet.
Hatta proje içerisinde teker teker bilgisayar çizimli olarak bize geri dönüşte yaptı.
Bu süreci gerçekten yani uzaktaydık ama birebir bizimle aynı süreçte devam ettirdi ve biz de neler olduğunu o süreci takip edebildik. Bize an be an bilgi verdi, bilgi paylaştığı için.
süreç olarak da kısa vadede teslim ettik değil mi sonuçta?
Tabii çok kısa yani bir hafta dedi 5 gün sürmedi.
Evet.
Bir
Evet.
Yani maksimum rezil olmamak için bir hafta diyoruz.
hafta dedi 5 gün.
<laughs> Evet.
Kemal abi bize verdiğin destekler için çok teşekkür ederiz. Çok yardımcı oldun.
Elinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Memnun oldum.
Çok güzel bir ürün yapmışsınız. Keyifle kullanacağız.
İnşallah devamını bekleriz. Siz de güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Bu arada size ulaşmaları için nereden ulaşabilirler?
Ben her yerden ulaşıyorlar bana.
Kemal Aralık yazsalar yeterli olur mu?
Evet, yetiyor.
Evet.
Tamam.
<laughs> Google'a.
Yetiyor.
Google'a Kemal Aralık yazın. Her türlü direkt Kemal Bey çıkıyor.
Ben çıkıyorum.
Oradan ulaşabilirsiniz.
Evet. Evet, şu anda çekmecemizin kapaksız halini deniyoruz. Aşağıda tamamladık. Ön kısımdan.
Karavanımızın koltuğun altına yapmış olduğumuz çekmece bölümüyle hem kıyafetlerimiz için hem de bagaj bölümünde taşıyacağımız malzemeler için yer elde etmiş olduk. Hemen size şöyle gösterelim. Şu an kuplarını çıkardık. Tekrar bir restorasyon yapıp yerine geri takacağız. Şöyle geniş bir alana sahibiz. Burasının dışarı çıkması bizim için şu bakımdan da faydalı. İçeride eğilip bir şey almaktansa çekip dışarıda buralarda hemen istediğimizi alıp daha sonrasında hızlı bir şekilde yerine koymamızı sağlıyor. Bu bakımdan raylı çekmece sistemi bizim için çok avantajlı oldu. Bunun bir de iç tarafta kıyafetlerimizi koyacağımız bir bölüm var. Şimdi oraya geçelim. Karavanımızın içerisindeki çekmece bölümü de yine koltuğumuzun altında yer alıyor. Çekmeceyi iki bölüme ayırdık. Bir tarafta Merve'nin kıyafetleri, bir tarafta da benim kıyafetlerim olmak şeklinde kullanıyoruz. Yine bizim için avantajlı bir çekmece oldu. Koltuğun altında istediğimiz gibi rayı çekerek kıyafetlerimize ulaşabiliyoruz.
Bir yapım videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Eğer aklınıza gelen sorular varsa yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. En kısa sürede cevaplarız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.